İş dünyasının yargıyla ilgili sorunları İstanbul'da Yargı ve İş Dünyası Sempozyumunda ele alınıyor. 2 gün sürecek olan sempozyumun açılış konuşmasını Adalet Bakanı Kenan İpek yaptı. Davaların %90'ının bölge mahkemelerinde sonuçlandırılacağını söyledi.
İstinaf kanun yolunun hayata geçmesiyle davaların yaklaşık %90'ı bölge mahkemelerinde sonuçlanacak, %10 kadarı da yüksek yargıya gitmiş olacak. Yargılama usullerinin daha işlevsel hale getirilmesi, alternatif uyuşmazlık çözüm yollarının hukuk uygulamasında etkin bir şekilde kullanılabilmesi ve buna mani unsurların sistem dışına çıkarılması amacıyla oluşturduğumuz bilim komisyonumuz çalışmalarına devam etmektedir. İşverenler genel olarak yargılamaların uzun olmasından şikayetçiler. Hukuk uyuşmazlıklarında arabuluculuk ile tahkim gibi konularda iş dünyasının daha fazla katkı sunması gerektiği yönündeki düşünceye ben de iştirak etmekteyim.